Hayırlı rüyalardan kabul edilen rüyada kuru kayısı görmek, rüya sahibinin hayatına gelecek olan birçok güzelliğin müjdeleyicisidir. Maddi anlamda zorluk çeken kimselere refahı, hasta olanlara şifayı, bahtsızlara talihi rivayet eden bu rüya aynı zamanda hanenin bereketleneceğini tabir eder. Dünyevi hayattan arzulanan her dileğin hayırlı bir vakitte gerçekleşeceğinin temsilidir. Rüyada kuru kayısı yemek. Rüyasında kuru kayısı yiyen kişinin süregelen sıkıntılarının kısa bir vakitte son bulacağı ve güzel gelişmelerinin haberlerini alacağı rivayet edilir. Çekilen dertlerin, cefaların bir anlamda ödülünün alınacağına işarettir. Rüyada kayısı görmek. Genelde sebze veya meyveler, rüyalarda görüldükleri mevsimlere göre tabir edildiği için, bu rüya kayısı mevsiminde görüldüğünde güzellikleri müjdeler. Eğer mevsimin dışında bir dönemde kayısı görülmüşse, bu rüyanın görüldüğü dönemde can sıkan problemlerin yaşanacağı tabir edilir. Rüyada kayısı toplamak. Aydınlık bir rüyada kayısı toplamak sıklıkla olumlu bir şekilde tabir edilir. Meslekte yükselmeye, hanede güzel ahlaklı eşe ve huzura, bolluk ve berekete işaret eden bu rüya beklenti taşınan bazı durumlardan olumlu sonuçlar alınacağını rivayet eder. Rüyada kuru incir yemek. Talihli bir sürecin habercisi olan rüyada kuru incir yemek, rüya sahibinin talihinin açılacağına ve hane gelirinin artacağına delülettir. Rüyada görülen kuru incirde kurtlanma varsa, bu rüya hane hakkında kulis yapan, laf çıkartan kimselerin habercisidir. Bekar kimseler adına bu rüya kısa bir süre içerisinde izdivaca doğru atılacak ilk adımları simgeler.